Selamün aleyküm. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden ricam kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoları büyük emek vererek hazırlamaya çalışıyorum. Şimdi ben zürafanın yapımına başladım. Birkaç sıra zürafa yapımını gösterelim. Daha sonra size yazma kenarına, havlu kenarına kullanabileceğiniz hoş bir modelin pırpırlı dağ yapımının yapılışını göstereceğim, anlatmaya çalışacağım. Ben zürafamı bitireyim. Daha sonra dağın yapımına hemen geçeyim. Zürafamı tamamladım. Şimdi dağın yapımına başlıyorum. Pırpırlı dağ yapımına başlayalım. İğnemizi ilk zürafanın içinden geçirip çift düğüm atıyoruz. Daha sonra hemen buraya bir zürafa yapıyorum. Bir yuva oluşturup geri dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. İki tane pırpır yaptım. Yandakine geçtim. Aşağı indim. Şuradan sabitleyelim. Daha sonra bir zürafa daha yaptım. Bunun içine geri döndüm. Ve diğer pırpıra bu ipimi ortada olacak şekilde birleştirdim. Bu üstte iki tane daha pırpır yapıyoruz. Buradan aşağıya geri dönüyorum. Ve bir pırpır daha yapıyorum. Şimdi diğer ipime geçeceğim. Çift renkli yapmak istiyorum.
Şuradan ipimi başlıyorum. Yukarı çıktım. Önce üsttekine, daha sonra da onun üstündekine geçiyorum. 3 tane bu şekilde çizgi oluşturdum. En üste çıktıktan sonra 2 tane pırpır yapıyorum tepeye. Sonra buradan aşağı iniyorum. Ve daha sonra da buradan aşağı indim. İlk önce yukarı çıkarken tek sıra gidiyoruz. Sonra dönüşte tamamlıyoruz. Aynı işlemi tekrar edelim. Zürafamı yaptım. Yukarı çıktım. Bunun içine giriyorum. Buraya geri döndüm. Yukarı doğru çıkıyoruz. Tepeye geldim ve buraya 2 pırpır yapacağım. Daha sonra da aşağı iniyorum. Şimdi diğer rengime başlayacağım. Yanına bir de pembe gidelim.
Aynı mantıkla yukarı doğru çıkıyoruz. Bu şekilde. Tepeye gelince iki tane pırpır. İki pırpırımı yaptıktan sonra aşağı inerek buraları tamamlıyorum. Bir tane daha yapalım. Buraya geldim. Bir tane zürafa yaptım. Bunun içine geri döndüm ve yukarı çıkmaya başlıyorum. Buraya iki tane pırpır. Tepede en son çıktığımız ipin içine yapıyorum ve onunla geri dönüyorum.
Burada iki düğüm atacağım ve bitireceğim ben. Bu şekilde ipimi de kestim. Şimdi size bitmiş halini göstereyim. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde son olarak göstermek istedim. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Zil işaretine basarsanız ben yeni video yayınladığımda da haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.